Özellikle L Y S yerleştirme sonuçlarını, e, konuşmak istedim. Malumunuz iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılında üniversitelerde okuyacak, daha doğrusu üniversitelere yeni kayıt yaptıracak olan bütün öğrenciler yerleştirildi. Öncelikle bu yeni yerleşen öğrencilerimizin hepsine, bütün öğrencilere başarılar diliyorum. Kendileri için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Üniversitemiz de deprem sonrasında hızlı bir şekilde hazırlıklarını sürdürerek iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılına hazırlandı. Hazırlanmaya da devam ediyor. O dönemde hep şunu biz iddia etmiştik. Demiştik ki, e, iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim yılı itibariyle L Y S yerleştirmelerinde üniversitemiz geçmiş yıllara oranla daha yüksek düzeyde yerleştirme oranıyla öğrenci alacak demiştik. Ve bu yerleştirmeleri biz aldık. Bundan önceki, e, eğitim öğretim yılında üniversitemize yerleştirilen öğrencilerle mukayese ettik, oranları mukayese ettik. Gerçekten de gördük ki bu yıl itibariyle, e, üniversitemize yerleşme oranı geçen yıllara oranla daha yüksek oldu. Sayısal olarak da daha fazla, oransal olarak da daha fazla. Bunların analizini yapma ihtiyacı da hissettik biz ve gördük ki üniversitemizdeki bu hummalı yapmış olduğumuz çalışmalar velilerimiz ve öğrencilerimiz tarafından dikkatle takip edilmiş ve üniversitemizin bir yıl içerisinde normala dönmesiyle beraber üniversitemizdeki, e, yurt kapasitesinin artması, dersliklerin daha güvenli hale getirilmesi, e, ve, e, yeni dersliklerin yapılmasıyla beraber, prefabrik dersliklerimizin de yapılmasıyla beraber öğrencilerimiz bunu dikkate almak suretiyle üniversitemizi aynı şekilde hiçbir şey olmamış gibi, hatta daha güvenli olması nedeniyle daha fazla oranda tercih etmiş oldular. Toplam bizim kontenjanımız beş bin yedi yüz seksen. Yani Ö S Y M'ye bildirmiş olduğumuz kontenjan sayımız beş bin yedi yüz seksen. Bu ön lisans ve lisans düzeyindeki kontenjanlarımız. Tercih ederek bize bizde okumak isteyen öğrencilerin yerleştirme, yerleştirilme sayısı ise beş bin iki yüz on sekiz. Tabii ki bu beş yüz altmış iki, e, sayısı, e, hep beraber yine onu da göreceğiz. Bu ek yerleştirmelerle telafi edilmiş olacak. Büyük oranda bu ek yerleştirmelerde bu o, açık da kapatılmış olacak ve beklentimiz şu: yüzde beş, yüzde doksan altının üzerinde, e, yerleştirme tamamlanmış olacak. Bu da üniversitemizin artık deprem sonrasında kesinlikle, e, hızlı bir şekilde sorunlarını çözmek suretiyle, e, basın yoluyla, özellikle siz basın mensuplarına da ben teşekkür ediyorum. Yapmış olduğumuz çalışmaları sizin kanalınızda Türkiye'ye duyurmuş olduk ve bu vesileyle de veliler ve öğrenciler bizi çok doğru değerlendirdiler ve gerçekten de şu anda yine tekrarlamak istiyorum. Türkiye'deki en büyük oranda, e, yurt imkanı sunan üniversite olarak Yüzüncü Yıl Üniversitesi ön sıralarda yer, ön sıralarda demek de istemiyorum, ön sırada yer almaktadır. Ön sıralarda derken sanki bizim kapasitemizde başka üniversiteler var gibi düşünülüyor. Hayır, bizim üniversitemiz şu anda en ön sırada yer almaktadır. Zira biliyorsunuz daha önce de defaten söyledik, e, Spor ve e, Gençlik Bakanımız da bunu açıkladı buraya geldiğinde yaklaşık sekiz bin, e, kapasiteli ek yurtlar yapıldı. Yani eski yurtlarımıza ilaveten sekiz bin kapasiteli merkez ve ilçelerde yurtlar yapıldı. Dolayısıyla öğrencilerimizin, talep eden öğrencilerimizin bizim tahminimiz yüzde doksan beşinin üzerinde, e, yurt imkanı sağlanmış olacak. Buna güvenli dersliklerimizi de ilave ettiğimiz zaman, e, çocuklarımızın, öğrencilerin, e, gençlerin bizi niye tercih ettiği ortaya çıkıyor.